İsimle yine sizleri buluşturacağız. Onlardan biri yine Milliyetçi Hareket Partisi Muğla İl Başkanı Sayın Mehmet Korkmaz. Alkışlarla huzurlarınıza davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Başkan.
Sayın Valim, çok değerli İl Emniyet Müdürüm, çok kıymetli İl Jandarma Komutanım, Sahil Güvenlik Komutanım, Rektörüm, çok kıymetli Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanım Kadem Bey, değerli basın mensupları, değerli hanımefendiler, beyefendiler, sizleri Genel Başkanım Doktor Devlet Bahçeli ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. 15 Temmuz 2016 gecesi uzun asırlar boyunca milli hafızalardan çıkmayacak vahim hadiselere, vandal saldırılara, vahşet dolu teşebbüs ve tertiplere sahne olmuştur. Tam 4 yıl önce Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içine sirayet etmiş ipotek ve icazet altındaki dar bir kadro devleti işgal, iç barış ve huzur ortamını imha etmek için harekete geçmiştir. 15 Temmuz'da Fethullahçı terör örgütü zalimlerin tetikçiliğini alenen üstlenip cani ve hain yüzünü hayasız ve hünkâr şekilde göstermiştir. Türkiye üzerinde hesap yapan aziz millet varlığının birliğine, dirliğine, tarihsel sürekliliğine kanlı kanlı cephe açan iç ve dış işgal güçleri FETÖ'yü kullanıp silahlandırarak emellerine ulaşmak istemişlerdir. 15 Temmuz darbe ve istila teşebbüsü Gezi Parkı kalkışmasının bir devamı 6-8 Ekim olaylarından bir etabı bazı il ilçelerimizde yaşanan barikat ve hendek terörünün menfur ayağıdır. Türkiye'miz bilhassa son 10 yıldır pek çok felakete maruz kalmıştır. Hem içeriden hem dışarıdan siyasi, ekonomik ve diplomatik dayatmalar, 15 Temmuz'da iş kargaşa ve kaosa düşmesi, hatta bölünerek dağılmasını isteyen terörist darbe kalkışmasıdır. Sevk ve İdare Merkezi Pensilvanya, emir ve komuta zinciri de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hiyerarşik yapısının dışındadır. FETÖ'nün 10 yıllar boyunca devlete sızarak yerleşmiş stratejik ve kritik mevkilere takiye ile yığınak yapmıştır. Devlet ve toplum hayatını hücrelerine kadar nüfuz eden bu hain örgüt, Türkiye'nin yıkımını yıllarca hazırlık içinde olmuştur. TSK, emniyet, yargı, bürokrasi, medya, iş dünyası, üniversite ve diğer eğitim kurumlarıyla birlikte siyasete yuvalanan FETÖ, Türkiye'yi tıpkı bir ahtapot gibi sarmıştır. Melanet Gülen çetesi 15 Temmuz'da Türk milletine silah çekmiş, son şansını denemiş, son kozunu oynamıştır. Darbe kisveli işgal girişimine direnen büyük Türk milleti 15 Temmuz'da destan destan büyümüş, bağımsızlık onuruna, bekasına ve kutlu varlığına şehadeti göze alarak leke düşürmemiştir. Darbecilerin gasp ettiği tanklar altında ezilseler de teslim olmayan korsan savaş uçaklarının sortileri ve sonik patlamalarına boyun eğmeyen helikopterlerden açılan ateşlere hedef olsa da korkmayan, meydanlarda, yollarda, köprülerde direne direne devleşen aziz millet evlatlarıyla ne kadar övünsek azdır. 15 Temmuz'da ihanet imanı yenememiştir. 15 Temmuz'da batıl hakkı alt edememiştir. Milli birlik ve dayanışma ruhu şerefsiz akınını yerle bir etmiştir. Bu vesileyle 15 Temmuz şehidi 251 vatan evladımıza, terörle mücadele esnasında şehit olan kahraman askerlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyor. Gazilerimize sağlık, sıhhat, şifa ve uzun bir ömür diliyorum. Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünün kıyamete kadar baki kalacağını, bu konuda aziz milletimizin her şeyi göze alacağına ikazla paylaşmak ve herkese duyurmak istiyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.